Kemer köprülerimiz hani geçmişten bugüne dediğiniz gibi aynı zamanda bir tarihi korunması gereken eserlerimizden hem de doğa şartları ve yaşam şartları ile beraber oluşturulan yapılar. Baktığımız zaman bugün vadilerimizde, özellikle akarsu vadilerinde insanların hem evlerine, yaylalara, işte tarım alanlarına, bahçelerine giderken kullandıkları ulaşım yolları olarak gözüküyor. Aynı zamanda geçmişte kervanlarımızın da geçiş yaptığı alanlarda tarihi köprülerimiz. İlimizde şu anda tescilli 104 tane köprümüz mevcut. Bunlar çoğunlukla hani merkez bölgemiz Çamlıhemşin, Çayeli, Ardeşen, Pazar gibi ilçelerimizde yer almakta mevcutta. Korunması için tabii ki sadece bizler değil, o bölgede yaşayan kişiler, kullanan kişilerin, gelen ziyaretçilerin de dikkatli ve hassas olması gereken yapılar. Çünkü özel bir taş işçiliği de görüyorsunuz. Hem hani kullanılan kesme taştan ayaklarındaki moloz taşlara kadar. Bu dengenin tabii kurulabilmesi, sağlam kalabilmesi için dikkatli de olunması gereken bir süreç. Aynı zamanda doğa şartlarımız, iklim şartlarımız da biliyorsunuz vadilerimizde zaman zaman farklı olumsuz süreçlere de sebep olabilmekte ama yapım şekillerine baktığımızda geçmişte bile hani o su taşkınları düşünülerek yükseklikleri ve planlamaları yapılmış ve bugün de ayakta kalan sağlam yapılar. O yüzden tarihimizi hem tarihi değerlerimize sahip çıkmak hem de onların devamlılığını sağlamak için korumamız gerekli.